Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Değerli arkadaşlar, videolarımızı beğenmeniz YouTube algoritmasında videolarımızın daha çok ön plana çıkmasını sağlıyor. Bu yönüyle videolarımızı beğenen o parmaklarınız dert görmesin. Aynı zamanda kanalımıza abone olmanız ve bildirim zilini açmanız videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Şimdiden çok teşekkür ederim abone olduğunuz ve videolarımızı beğendiğiniz için. Dün bir kötü pazar yaşadık. Kripto paralarda sert bir düşüş oldu. Hatta işte buna kanlı pazar diyenler de oldu ama bir abartı söz konusu olduğunu dün yapmış olduğum acil canlı yayında anlattım. An itibariyle piyasaya baktığımızda piyasanın toparlanmış olduğunu gözlemliyoruz ki ben burada gerek Twitter tarafında gerekse dünkü canlı yayında bunları ifade ettim. Panik yapmayın dedim. Bu bir düzeltme dedim arkadaşlar. Piyasanın toparlandığını ve ortamın yeşillendiğini görüyoruz. Ne diyelim? Hadi yine iyisiniz. CoinMarketCap üzerinde baktığımızda kripto paraların piyasa değeri tekrar 2 trilyon doların üzerine çıktı. Bu da güzel bir gelişme. 2 trilyon doların üzerinde kalması önemli olacak. Yine Bitcoin'in dominansı da 51.1 seviyesi gibi düşük bir seviyeye indi. Kritik bir seviyeydi 52'nin altına düşmesi. Bu da altcoin'ler için önemli. Önümüzdeki dönemde altcoin'lerde güzel sıçramalar görebiliriz. Altcoin'lerdeki rally, yani 3. rally devam edecek diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda bu durumu gözlemleyeceğiz. Umarım bu rally sürer ve hepimiz altcoin'lerde güzel paralar kazanırız. Videomuzun bugünkü asıl konusu elbette 6 tane altcoin var. Bu hafta gözde olacaklar. Bu hafta dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları analiz edeceğim ama ondan önce birkaç haberimiz var. Onu da CoinGecko üzerinde bakıyoruz. Arkadaşlar yine Wall Street SEC'i Ripple davası nedeniyle eleştirdi. Ripple yeniden yükseliyor. Yeni hedef neresi haberi var. Evet, Ripple'da tekrar güzel bir yükseliş gördük. Ve arkadaşlar bu altcoin'ler Coinbase'da listelenme müjdesi alacaklar şeklinde haberlerimiz bulunuyor. Yine kestirimleri tutan Bitcoin ustası ordular geliyor. Bu seviyelere dikkat diyor. Yani Bitcoin'deki bu son düşüşü fırsat bilen balinaların devreye gireceğini ve Bitcoin'in yükseleceğini söylüyor haber tarafında.
Bu altcoin'ler Coinbase'dan listeleme müjdesi alabilir. Bakalım kim bunlar? Öncelikle arkadaşlar tek tek söylüyorum. ANT, R, DGB, ZEN, LPT, KEP, RNDR, SG, VET. Devam ediyoruz. AMP, AMPL, ANKR, Rcoin, Audis, Bond, BTT, RAT, CFX, CRV, YFII, EGLD, JST, USDJ, MTA, MBL, MUSD, NEO, CKB, NXM, ONT, PAKGOLD, PAK, RSV, RSR, RQ, SUN, TBTC, Luna, TRX, VET, VINK, VIN. Evet, daha önce Coinbase tarafından listelenen altcoin'lerde güzel gelişmeler gördük. Burada Enjin Coin ve ADA'da güzel yükseliş görmüştük. Enjin %65 yükselmişti. ADA ise %30'luk bir artış sağlamıştı. Bu listeleme sonrası bu yönüyle buradaki yeni listelenecek ürünlerden seçim yapabilirsiniz ki ben canlı yayınlarda bunlardan bahsediyorum. Özellikle kanalımızı takip etmeniz faydanıza olacaktır önümüzdeki süreç açısından. Evet, gelelim bu hafta takip edilmesi gereken 6 altcoin. Bunlar ne yapacak? Neler var? Hangi gelişmeler var? Bunlara bakalım. İlki arkadaşlar IOTA. IOTA tarafından ne var? Öncelikle arkadaşlar neden takip edilmeli? Chrysalis gelecekte Coordicide ağına daha kolay bir şekilde geçiş yapabilsin diye tasarlandı. IOTA'nın Chrysalis beraberinde gelecek teknik özellikler sayesinde saniyede birkaç yüz işlem kaldırabileceği ifade ediliyor ve bu da IOTA üzerinde etkili olacak. Hemen IOTA'nın analizine bakalım. IOTA'ya bir günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Öncelikle 21 günlük hareketli ortalamanın üstündeki duruş devam ediyor. Dün tabi sert bir düşüş oldu ve 50 günlük hareketli ortalamaya kadar geldi. Burayı kendisine destek yaptı. Önümüzdeki dönem açısından özellikle yukarı yönlü çıkışta alım fırsatı olarak bize 2.17 seviyesi var. İlk alım bölgesi ve gelirse 1.99 seviyesi alım açısından önemli bir fırsat oluşturacaktır. Ancak burada 2.17 seviyesi alım açısından hiç de fena bir seviye görünmüyor. İşlem hacminin artmakta olduğunu gözlemliyoruz.
MACD tarafında yukarı yönlü hareket devam ediyor. Peki IOTA'da önümüzdeki süreç açısından hedef ne olabilir? Şu en son çıkışını ele alalım. Burada yüzdelik bazda şöyle alalım. Bakın en son çıkışında yaklaşık olarak %259'luk bir çıkış yakaladı. Bunu şu bölgede tekrarlarsa, yani şuradaki kalkış bölgesinde tekrarlarsa şöyle koyalım. Bize hedef olarak %259 seviyesi bizi yaklaşık olarak arkadaşlar görüldüğü gibi 4.30 seviyesine götürüyor. IOTA'da önümüzdeki dönemde 4.30 seviyesi hedef olarak görülebilir. Gelelim ikinci altcoin'imize, o da Tezos. Tezos neden takip edilmeli? Tezos'un domainsi Ethereum Name Service'e benzer bir proje. İnsanlar buradaki açık artırmalarda Tezos adreslerini bir domain adı ile eşleştirebilecekler. Bir işlem yapılacağı zaman göze karmaşık gelen cüzdan adresi yerine örneğin blockchain.tez gibi bir ad kullanılabilecek. Bunun başta merkeziyetsiz uygulama kullanıcıları olmak üzere genel olarak Tezos'la işlem yapan pek çok kişiye kolaylık sağlaması bekleniyor. Hemen Tezos'un analizine bakalım. Tezos'a da günlük grafik üzerinde bakıyoruz. Tezos tarafında da 21 günlük hareketli ortalamaya yakın bulunuyoruz ve burada MACD'de bir sat sinyali oluşmuş günlük bazda. Hemen bunu 4 saatlikte bir kontrol edelim. 4 saatlikte durum nedir? 4 saatlikte baktığımızda burada arkadaşlar şöyle stokastik RSI tarafında bir dönüş olduğunu gözlemliyoruz. MACD tarafında henüz al sinyali oluşmuş değil. Yine günlük grafik üzerinde hedef seviyelerine ve nerelerden alım yapılabilir oraya bakalım. Burada an itibariyle 21 günlük hareketli ortalamaya yakın bulunuyor. Yani 6.03 seviyesi. Aşağıda destek bölgesi olarak 5.68 seviyesi bulunuyor. Burada ilk alım yapılabilir. Bu seviye üzerinde kaldıkça, özellikle 21 günlük hareketli ortalama olan 6.03 seviyesi üzerinde kaldıkça yeniden ilk hedefimiz arkadaşlar 7.99 seviyesi olacaktır. Ve burada bunun da üzerine çıkarsa önümüzde 10 seviyelerini test edebilir Tezos tarafında. Tabii ki bu bir hafta içinde olacak değil. Elbette buradaki gelişmeye paralel olarak 8.00 seviyesi aşılırsa güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum Tezos tarafında. Gelelim diğer altcoin'imize, Cake. Cake neden takip edilmeli? Şöyle baktığımızda haftalık olarak token yakan Cake 19 Nisan'da bugünkü yıkımı şimdiye kadarkinin en büyüğü olacak şeklinde bir açıklama yaptı. Geçen haftaki işlem sırasında arkadaşlar 4 milyon 842 bin 540 tane Cake imha edilmişti. Bunların o tarihteki değeri 119 milyon dolardan fazlaydı. İşte bu yeni yakma ile beraber Cake fiyatında da hareketlenme başlayacak. Hemen bakalım Cake'ye. 4 saatlik grafik üzerinde bakıyoruz. Baktığımızda MACD tarafında al sinyali oluşmuş durumda ve an itibariyle yükselişini sürdürüyor. Burada önemli bir destek seviyesi var. 22.19 seviyesi alım açısından bir fırsat oluşturabilir. 22.19 seviyesi. Destek olarak tam olarak 18.88 seviyesi takip edilebilir. Burada diğer destek seviyesi. Peki hedefimiz neresi olacak? Baktığımızda arkadaşlar şöyle şu bölgeyi ele alırsak burayı bize tekrar yaşatırsa, yani tekrar burayı, bu bölgeyi test ederse yaklaşık %84'lük bir çıkış yapmış. Onu da ne yapacağız? Şu bölgeye koyalım. Burada konsolide olmaya çalışıyor. %84 seviyesine getirdiğimizde 41 seviyesine taşıyabilir. Buradaki Cake'deki hedef bu şekilde gözüküyor. Yukarıda tabii ki önceki geldiği bölge var. O da 28.077 seviyesi. Burayı aşarsa hedef seviyesi 41 dolar olacaktır Cake'de. Swap Incubator açıldıktan sonra Launchpad'de tam kapsamlı olacak şekilde AVAX'a aktarılacak. Bunun için ilk adımlar Mart'ta atılmıştı. İşte bu gelişmede arkadaşlar Swap üzerinde etkili olacak. Hemen Swap'a bakalım. Günlük grafik üzerinde inceliyoruz. Baktığımızda burada önemli destek seviyesi 3.09 seviyesi. Buraya gelirse önemli bir alım fırsatı oluşturabilir kanaatindeyim. Yine yukarıda direnç seviyesi var. 5.03 seviyesi. Peki bu seviyeyi aşarsa bizi nereye taşıyabilir? Öncelikle şuradaki son çıkışı ele alalım. Buradaki çıkışını tekrarlarsa yukarıya doğru görüldüğü gibi ne yapmış? %391 yapmış. Yaklaşık olarak 4x'lik bir artış yapmış. Şimdi burayı koyalım bakalım. Aynı şekilde şu bölgeye koyalım. Şuradaki bölgeden yani çıkış yaptığını düşünelim. Bakalım bizi nereye hedef olarak götürecek? 391'e tekrar taşıyalım. Buraya taşıdığımızda bizi nereye götürüyor? Tam olarak 11.59 seviyesi önümüzdeki dönemde Swap'ta arkadaşlar hedef seviyesi olacaktır. Bu yönüyle takip etmemizde fayda bulunuyor. Ve tabii ki burada AVAX'ı da es geçmeyelim. AVAX'da bildiğiniz gibi işte Swap'la beraber ismi anılıyor. Hemen burada AVAX'a da bakalım.
AVAX yeni yıla çok güzel girmişti ve yaklaşık olarak 22x yapmıştı. Yani 22 kat yükselmişti. Bunun sonrasında şöyle bir duraklama dönemi yaşadı. Şurada yatay sürecini günlük bazda da görüyoruz. Devam ettiriyor. Ve AVAX tarafında önemli seviyeler var. Burada önemli seviye olan 21.79 seviyesine kadar bir gerileme yaşadı. Yani burayı neredeyse iki kez test etmiş oldu. Bu yönüyle bu 21.79-21.80 üzerinde tutunup geri dönmesi iyi oldu. Ve baktığımızda AVAX tarafında arkadaşlar özellikle 39.56 seviyesi yukarı doğru aşılırsa hedef seviyemiz olan yüzlü seviyelere gidebiliriz. Burada dikkatli olmamız gerekiyor AVAX'ta. Yine destek bölgesi olarak 27.36 seviyesi bulunuyor AVAX tarafında. AVAX uzun süredir yatay süreçte bulunuyor ve burada görüldüğü gibi 40 seviyesi bir türlü yukarı doğru aşılamıyor. Bu 40 seviyesinin yukarı doğru aşılmasıyla AVAX'da güzel gelişmeler arkadaşlar olabilir. Ancak dediğim gibi bir sıkışmışlık söz konusu AVAX tarafında. Evet, şimdi de EGLD'ye bakalım. Neden takip edilmesi gerekiyor? Bir otomatik piyasa yapıcı olan Meir Exchange için MEX adlı bir token geliştirildi. 1 milyarlık arzı olan MEX'in neredeyse yarısı EGLD, Uniswap ve Sushi ve Cake sahiplerine dağıtılacak. Bu da EGLD üzerinde etkisini hissettirecek bu hafta. Hemen EGLD'ye bakalım. EGLD daha önce çalışmamızı yapmışız. Günlük grafik üzerinde baktığımızda görüldüğü gibi şuradaki çanak hedefini gerçekleştirebilir dedik şu bölgede arkadaşlar. Buradaki çanak hedefini koyduğumuzda, şu görmüş olduğunuz bölgeyi koyduğumuzda bizi 576 seviyesine taşıyabilir. Burada çanağın kulpunu yapmakla meşgul bulunuyor. Önemli destek bölgesi 166 seviyesi. Burada 229 seviyesi ki daha önceki zirve yukarı doğru aşılırsa bu çanak hedefine doğru gidebilir. Yani 576 seviyesine doğru gidebilir. 576 seviyesi takip edilmesi gereken nokta EGLD açısından. EGLD genel anlamda baktığımızda daha önce güzel bir yükseliş yapmıştı. İyi bir trend yakalamıştı. 229 seviyesini yukarı doğru aşarsa güzel gelişmeler oluşabilir. İndikatörler dahilinde ise stokastik RSI tarafında günlük bazda taban seviyesine de yakın olduğu gözlemleniyor. Yani burada bir miktar EGLD alınabilir.
Arkadaşlar elbette bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil ve burada arkadaşlar her zaman sepet yapmanız önemli. Yani sepetinizde birden fazla ürün olsun ve bu söylemiş olduğumuz ürünleri de gidip bir tane seçerek yapmayın. Portföyünüzü böyle dağıtabilirsiniz. Bunlardan birkaç tane seçebilirsiniz. Bu tabii ki size bağlı. Yine önümüzdeki dönemde yeni videolarımızdan haberdar olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tuna Kaya sizinle beraber, Tuna Kaya sizin için analizler yapmaya devam edecek. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo.com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.